Ne yani? Şimdi çişimiz gelince halamlara mı gidip yapıyoruz?
E istersen burada yap, halanlara götür çocuğu.
Güzel espriydi. Ya ben de bu gece Nihale'de kalayım. Nasıl olsa Kubatayısı yok.
Anneciğim biz de gitmişken kalalım öyle gece gece git gel hiç gerek yok.
Bilmiyorum kızım, babana sor.
Hayır diyorum.
Babacığım daha sormadık bile.
Düşünsenize yavrum sorduğunuzu, nasıl bir hayır cevabı alacağınızı. Herkes evinde kalıyor, mevzu bitmiştir.
Hadi kızlar o zaman, hadi sofraya.
Neyse, hadi bana müsaade abi, ben gideyim, hakkını helal et.
Estağfurullah Beşerciğim, bizim sende hakkımız var. Sen kendini helal et. Hadi.
Ne oluyor ya? Askere mi gidiyor?
Önemli bir şey değil. Ya önemli bir şey değil. Ulan Batur'a gidiyor kendisi, öyle anlattı ya.
Ulan Batur mu? Hadi ulan atmayın. Sana demedim, ona dedim ulan diye.
Ya çocuğun bir derdi var işte, sıkıntı. Oğlum kendini anlatsana.
Abi ben anlatmayı beceremiyorum ki, sen daha rahat anlatırsın.
Ya mevzu şu. Aman bu kadınların merakı beni öldürecek. Çökün olduğunuz yere. Çökün, çökün, çökün. Şöyle oturabilir miyim? Yerinize geçiyorum, pardon. Meğerse bu Beşer'in köyde beşik kertmesi varmış.
Ne kertmiş?
Artık ne kertmişlerse o. Şimdi kız yarın bunu köyden görmeye gidiyor. Bu çocuğun üç tane seçeneği var. Birinci seçenek. Hiçbir yüzünü görmediği kızla evlendirecekler. İkinci seçenek, kendi uzaklara kaçacak, töre cinayetiyle mücadele edecek. Ulan Batur da burada devreye giriyor.
Üç anam, üç.
Üç. Ne üçü?
Ne işte onu soruyoruz, ne?
Ha üç. Ciklet dağıtayım mı? Ya dinlemiyorsunuz sevgili kayınvalideciğim. Çocuğun durumu ciddi. Üç. Yani bu kızla evlenecek, bizim buna yardım etmemiz lazım.
Nasıl bir yardım? Öğrenebilir miyiz? Ne yapmak gerekiyor?
Mesela benim aklıma güzel bir fikir geldi. Biz diyorum ki bu arkadaşa yardımcı olmamız için dümenden nişanlayalım.
Beşer, ben sana yardımcı olabilirim. Yüzükler yanında mı?
O anne!
Yok, neyse ben vazgeçtim abi. Ulan Batu'ya giderim daha iyi.
Korkma zırto. Şaka yaptık herhalde.
Ne diyorsun bu işe Baldız?
Neye ne diyorum? Ne diyorsun enişte? Aha, ihale bana kaldı herhalde, öyle mi? No, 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 no.
Ya güzelim yap şu çocuğa bir kıyak ya. Lütfen yani. Bak Moğolistan'a kaçacak.
Düşünmem lazım.
Tamam düşün hadi.
Düşündüm.
Tamam lan oldu mu şimdi manyak?
Canım, olmaz.
Neyse. Ne yapalım? Canın sağ olsun.
Amin.
Ya kızım çocuğu üzme, yap bir kıyak. Bir gün nişanlı kalacaksın. Sanki hiç yapmadığın şey.
Enişte ne diyorsun sen ya? O bir gün dediğin ne kadar önemli bir zaman dilimi, farkında mısın? Belki ben o bir günde beyaz atlı prensime rastlayacağım da bu jokeyle nişanlı olduğum için adamı kaçıracağım. Olacak iş mi? Bana yapılır mı? No, hayır.
Sen de haklısın tabii, anlıyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Hem kim bilir belki alnımda kezban yazılır.
Ay yazık çocuğa böğürüyor.
Gaddarsın gaddar.
Sus be.
Hadi civciv yap şu işi.
Bir güncük.
Öf tamam ya.
Allah senden razı olsun. Allah senden... Oh, oh.
Ay ne yapıyorsun be? Dakika bir gol bir görüyorsunuz işte. Üf.
İnşallah şakadır bu Beşer, yoksa kırdım kafanı.
Öpmüşüm zaten. Varsın şaka olsun.
Neyse ben tuvalete gidiyorum. Dışarıdan bir şey isteyen.
Babiş ben de gidiyorum.
Neyse ben tuvalete gidiyorum, dışarı bir şey. Bu ne biçim bir sestir? Bak bunları öldüreceğim sevgili kayınvalideciğim. Bu saatte tuvalete mi gidiyorsunuz süslenip püslenip?
Bana bak aslan. Bunu tesisatı bozmadan önce düşünecektin.
Tamam sakin. Sakin sakin, duacılar geliyor, sakin.
Gidin çocuğum gidin. Biraz da gezersiniz.
Bak yüz veriyorsunuz. Benim bildiğim insan tuvalete gidince rahatlar. Bunlar gitmeden rahat rahat konuşuyorlar. Onu anlamıyorum.
Güldür güldür gel de yar beni güldür. Bir damlacık kim o?
Önce ben.
Kura çekelim, tek mi çift mi?
Üf, hadi sen önce gir.
Hoş geldin abim. Nasılsın?
Ne haber Nihale? Ne o? Senin panda dönmedi mi hala Çin'den?
Yarın dönecek kısmetse inşallah. Otursana abi, çay iç.
Yok gerek yok. Kızlar çıksın, ihtiyaçlarını halletsin gidelim. Seni rahatsız etmeyelim, boş ver.
Kahve yapayım.
Yok içmeyeceğim yavrum, sağ ol.
Ayran?
İçmem yavrum, sağ ol.
Limonata da var.
Kubat'ı da böyle delirtiyorsun değil mi Nihale?
Ama ayakta kaldın abim, bari otur.
Kızım dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Otur otur.
Ah! Oturdum, rahatla, gel gel sen de yanıma. Oh ne güzel koltuklar. İkinci el icradan mı aldınız?
Spotçudan aldık. Kımız var, getireyim mi bir bardak?
Nihaleciğim içmeyeceğim.
Aman abicim, sana da hiç şaka yapılmıyor vallahi. Kefir var içeride, içersen. Kefir.
Kefir mi?
Ha.
Olur, varsa bir bardak alayım.
İçemezsin öyle hemen. Anca sabaha beklemen gerekiyor. Tabii mayalanması lazım.
Yapma ya. Kendimi de o kadar kefir hazırladım ki şimdi. Neyse sen varsa bir bardak su ver bari, evde su yok.
Olur, getireyim ben. Yanında bir şey ister misin?
Yok Nihale.
Çay, kahve, limonata, ayran, portakal suyu.
İçmiyorum Nihale.
Madde 1. Öpmek, koklamak, yumulmak yok.
Tövbe estağfurullah.
Madde 2. Sevgilim, hayatım, aşkım, arım, balım, peteğim asla yok.
Tamam. Peki ben ne diyeyim o zaman?
Karıcığım dersin.
Abo.
Anneciğim saçmalıyorsun.
Aşk Tom nasıl?
Ha, bu tam benlik ya, söyleyebilirim.
Sus be! Bana bak, kafanı kırarım. Sen de bana bak. Öyle aşkitom maşkitom dersen bozu veririm nişanı ona göre.
Cücü, yani duyan da gerçekten nişanlanıyorsun zanneder.
<laughs> Aptal olma ablacığım. Gerçekten nişanlı olsaydım aşkitom demesine izin verirdim. Şık şık şık.
Bu durumda öpme, yumulma da serbest olurdu mesela.
Arriba!
Anne neler söylüyorsun, delirtiyorsun çocuğu.
Oğlum niye sığır gibi bağırıyorsun lan gece gece? Ha?
Mutlu çocuk ayol, mutluluktan bağırıyor.
Mutluluktan mı? Ne oldu? Şş, bana bak. Oğlum sen gerçekten nişanlı falan değilsin. Hemen havaya girme.
Farkındayım abi ben. Gerçek olsaydı ben ona aşkım diyebiliyordum.
Aşk ne lan? Ne yaptınız bu çocuğa siz ya?
Kimyasını bozdular babacığım.
Biraz öyle oldu enişte. Senin bu Beşer artık eski organik Beşer değil.
Hormonlu oldu.
<laughs> Abi hormonluyum ben. <laughs>
Ya hadi geç oldu. Kalk git evine. Sığır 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 gülme. Hadi kalk kalk kalk.
Tam zamanıydı. Hadi iyi geceler. Ciao girls.
Ciao.
Arrivederci.
Ay buonasera.
Mazlum güzelim Anadolu çocuğunu ne hale getirdiniz ya?
Neyse biz de çıkalım artık babacığım.
Nereye çıkalım kızım?
Tuvalete gitmem lazım benim.
E demin ablanlarla gittik, niye gelmedin?
O zaman yoktu, ne yapayım? Şimdi geldi.
E yavrum taksit taksit tuvalete mi gidilip gelinir ya? Aynı anda gidip gelmeniz lazım.
Damat, istersen servis kaldır. Saat başı olsun.
Durun durun, ben de geliyorum.
Gel gel. Ördek alacağım zaten.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım.